Arkadaşlar on bir B'den ben Öykü. Bugün tansiyon nedir, nasıl ölçülür bundan bahsedeceğim. Öncelikle tansiyon, atardamarın damar duvarına yaptığı basınç ölçme işlemine denir. Hasta yorgun olmamalı, eğer idrarı varsa idrarını yapmalı, uzun süre ayakta kaldıysa on dakika dinlenmeli, daha sonrası ölçme yapmalı.
Merhabalar arkadaşlar, ben de on bir B sınıfından Enes Göktaş. Bugün sizlere hipertansiyon ve hipotansiyon nedir onları açıklayacağım. Eğer tansiyonumuz on iki sekizin üzerindeyse hipertansiyondur ve limonlu su içilmelidir. Eğer tansiyonumuz on iki sekizin altında ise hipotansiyondur ve tuzlu ayran içirilmelidir. Şimdi ölçümümüzü yapalım.
Tansiyon ölçmeye geçelim. Ee, manşonu brachial arter hizasına getiriyorum. Bir dakika. Bu şekilde. Daha sonrası stetoskopumu koyuyorum. Bu esnada Enes konuşmayacak tansiyon ölçerken. Stetoskopumu brachial arterin üzerine koyuyorum. Daha sonrasında iki yüze kadar çıkartacağım. İlk duyduğum ses sistolik, yani büyük tansiyon. En son duymadığım ses ise e, diastolik, o da küçük tansiyon. Enes'in tansiyonu e, ona altı çıktı. Yani normal bir tansiyon değerinin altında düşük. Normal tansiyon değeri on iki sekizdi. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.